Merhaba, ben Doçent Doktor Ebru Uz, A Life Sağlık Grubu'nda nefroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere ilaçlarımızın böbreklere verdiği zararlar hakkında bilgi vermek istiyorum. kırk yaşın üzerindeki her iki kişiden birinde yüksek tansiyon bulunmakta. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de diyalize kadar giden böbrek yetmezliğinin en sık sebebi hipertansiyondur. Tansiyon on on beş yıl içerisinde yavaş yavaş böbreklere zarar verir. Hasta zanneder ki ilaçlar böbreklerime zarar veriyor. Halbuki kişi tansiyon ilacına başladığı için değil, tansiyon ilacını istediğimiz dozda kullanmadığı ve tansiyonları istediğimiz düzeye düşmediği için böbrek yetmezliğine girmiştir. Tansiyon ilacı gerektiği halde kullanılmadığında yıllar içerisinde böbrek hastalığı oluşur. Tansiyonun böbreğe zarar verdiğini anlamak zor. Bunu anlamak için e, belli tahliller, belli aralıklarla idrarda protein, kanda da böbrek testleri bakmak lazım. Peki tansiyon ilaçları tamamen masum mu? Böbreğe hiç mi zararı yok? beş grup ilaç tansiyon ilaçtan en sık kullanılan A C E inhibitörleri ve A R B dediğimiz ilaçlar böbrek değerlerinde hafif yükselme yapabilir. Özellikle bu grup tansiyon ilaçlarını başladıktan sonra üç beş gün sonra biz kan tahlili yapıyoruz. Kan tahlillerinde belli bir oranda bozukluk olursa ilacı kesip değiştirdiğimizde oluyor. E, al bunu ömür boyu kullan demiyoruz. Tansiyon ilacı başladıktan sonra hastanın tansiyonları hemen normale dönmeyebilir. Biz genelde düşük dozda tansiyon ilacı başlayıp hastanın tansiyonları istediğimiz düzeye gelene kadar yavaş yavaş dozu artırırız. İlaç başladıktan sonra hastanın evde tansiyon takibi yaparak kontrole gelmesini istiyoruz. Sonra tansiyon düzeyine göre doz ayarlaması yapıyoruz ve gerekliyse de bir takım böbrek tahlilleri yapıyoruz. Bazen tek ilaç yetmediği ve hastanın durumuna göre birkaç ilacı birlikte verdiğimizde olur. Yaşam tarzı değişiklikleri, diyet, egzersiz, kilo kontrolü ile tansiyonu istenilen seviyeye düşürmek çok önemli. Peki şeker hastalığında kullanılan ilaçlar böbreğe zarar verir mi? Şeker hastalığı da tıpkı tansiyon hastalığı gibi yıllar içerisinde böbreğe zarar verebilir. O da yine on on beş yıl içerisinde önce protein kaçağı oluşturarak daha sonra da böbrek kan testlerinde yükselme yaparak böbreğe etkiler. Açlık ve tokluk şekerlerinin böbreğe etkilediği belli değerler var. Kan şekeri bu değerlerin üzerine her çıktığında böbreğin glomerül adı verilen fonksiyonel bölümlerinin kaybına sebep olur.
Yani tansiyon hastalığında olduğu gibi şeker hastalığında da ilaçlar değil, kontrol altına alınamayan şeker hastalığı böbreğe zarar verir. Daha önceleri böbreklerde bozuklukları olan hastalarda, şeker hastalarında direkt insülin tedavisine geçilirken günümüzde insülin tedavisine ihtiyaç olmadan böbrek yetmezliği başlasa bile son döneme kadar kullanabileceğimiz pek çok ilaç ortaya çıktı. Ancak bu yıllar içerisinde böbrek fonksiyonları azaldıysa o zaman bazı şeker ve tansiyon ilaçlarını da kesmek ya da dozunu azaltmak gerekebiliyor. Bu nedenle ilaçları kontrolsüz değil, bir doktorun kontrolü altında kullanmak ve dönem dönem kan ve idrar tahlilleri yaptırmak çok önemli. Peki başka hangi ilaçların böbreklere zarar verdiğini düşünüyoruz? Mesela antibiyotikler. Yine pek çok hasta böbreklerime zarar verir korkusuyla antibiyotik kullanmaktan kaçınıyor. Antibiyotiklerden böbreğe zarar veren grup çok az diğer ilaçlar gibi. Böbreğe antibiyotikler değil, enfeksiyonların kendisi, yani hastadaki zatürre, idrar yolu enfeksiyonu, ishal gibi daha diğer hastalıklar, diğer enfeksiyon hastalıklara zarar verir. Asıl böyle zarar verdiğinden korktuğumuz ancak insanların, hastaların leblebi gibi tükettiği başka ilaçlar var. Onlar da ağrı kesiciler. Ağrı kesicilerden parasetamol veya Novalgin dediğimiz, e, e, ağrı kesicilerin dışındaki ilaçlar ve bu ilaçları içeren grip ilaçları böbreğe daha fazla zarar veriyor. Gerçi bunların çoğu da etkisi geçici, nadiren kalıcı olabiliyor. Yani sonuç olarak aslında ilaçlar değil, bunların bilinçsiz kullanımı böbreğe zarar veriyor. Doktora danışılarak ve doktor kontrolüne alınan tedavilerle böbrekler zarar görmüyor.